Bugün ilk bölümüyle ekranlara gelen Sabahın Sultanı Seda Sayan programında akıllara durgunluk veren bir konu işlendi. Ekran başındakiler de programda işlenen konuyu duyunca şaşkına döndü. Dolapta adam buldular. Evli ve üç çocuk sahibi olan Gülsüm, beş aylık hamileyken akrabaları tarafından evinde teyzesinin eşiyle basıldı. Gülsüm'ün gardıroba sakladığı adamı, kocasının akrabaları buldu. Gardıroptan çıkan Ahmet isimli şahısla bir ilişkisi olmadığını söyleyen kadın, korktuğu için adamı dolaba sakladığını iddia etti. Doğum yaptıktan sonra kaçtığı bu olayı bir şekilde kapatan Gülsüm, eşi Şahin Balı'nın çocuğun kendisinden olduğuna emin olmak için D N A testi yaptırmak istediğini söylemesiyle doğum yaptıktan sonra Ahmet'e kaçtı. Kaçtığı adam eniştesi çıktı. Bundan bir sene önce boşandıklarını söyleyen Şahin, Seda Sayan'ın programına çıkıp yaşananlara isyan etti. Programa telefonla bağlanan Gülsüm ise D N A testi yaptırabileceğini, hala Ahmet adlı şahısla yaşadığını söyledi. Konuştukça sinirlerine hakim olmayan Şahin ise Ahmet'in, Gülsüm'ün teyzesinin eşi olduğunu söyledi. Bunu duyan Seda Sayan şaşkınlığını gizleyemedi. Gülsüm ise rahat konuşmaları ile izleyenleri çileden çıkardı. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.